Ee, dersler bence çok güzeldi. Bol bol oyunlar oynadık. İşte test çözüyorduk, eğlenceliydi. Benim notum Serap Hoca'ya doksan.
Örneği nasıl değerlendiriyorsun? Öğretmeni de değerlendir.
Ha, tamam. Ee, öğretmenimiz gayet kibar ve hoş bir kadın. Ee, onun dersinde sevinç, yani mutlu oluyorum. Bence güzel bir dersti. Ee, Serap Hoca'ya da teşekkür ederim.
Bence dersler güzeldi ama ilk dönem ve bu dönem biraz geriden geldik. yüz üzerinden doksan. Hocaya notum gayet kibar biri. Ee, yüz üzerinden yüz. Yani geriden gelmemizin de iyi bir sebebi var. Yani tekrar etmiş oluyoruz.
Ben İngilizceyi seviyordum ama Serap Hoca'nın daha çok katkısı oldu. Çünkü yani derslerde öğretmenlerin ayrı bir katkısı oluyor. Çünkü Serap Hoca çok kibar bir insan. Mesela ben diğer normal İngilizce dersinde tahtaya hiç böyle kalkamazken Serap Hoca sürekli beni gönüllü olarak seçiyordu. Ben yani hocaya notum yüz üzerinden biraz doksan beş çünkü ben dönemin sonlarına doğru sadece uzun sorulara kalkmaya başladım ondan. Biraz kötü oldu. Ama dersler güzel, eğlenceli, oyun oynuyoruz mesela. İngilizce zaten çok eğlenceli. Öyle.
Çektim.
Dersler eğlenceliydi. Ben de tabii seviyordum, eğlenceliydi. En azından derslerde zor unutmuyorum. seksen beş ya.
Tamam.
seksen beş yani ben seviyorum derslerde.
Ben zaten İngilizceyi seviyorum. Derste bayağı eğlenceliydi. Sadece konuları birazcık geriden başladık. Bu yüzden konulara karşı puanım doksan sekiz. <laughs> Ama öğretmen çok eğlenceliydi. Bu yüzden öğretmene karşı puanım yüz. Yani dersler falan çok eğlenceliydi. Sonda yaptığımız oyunlar falan da çok eğlenceliydi.
Yani bana göre dersler eğlenceliydi. Konudan geride, geriden gitmemizde e, o konuları tekrar etmemizi sağladığından dolayı ben e, yani onu kabulleniyorum. Onunla iyiydi. Öğretmenimiz de çok kibar. E, hem e, şeyde son beş dakika on dakikada oynadığımız oyunlar da iyiydi. Geriden git, e, geriden gelmemiz de o konuyu pekiştirmemizi sağladı. O yüzden doksan dokuz virgül doksan dokuz.
Ben Serap Hoca'nın dersine katkılarını e, çok beğeniyorum ve bence daha iyi öğretiyor. E, kafamda kodlamayı daha çok sağlıyor ve e, daha iyi, daha çok eğleniyorum derste. E, ve kaldır yani söz hakkı vermesi çok iyi bir şey çünkü herkese eşit bir şekilde eşit miktarda veriyor ve e, gerçekten soruları o kişinin yapabileceği seviyeye göre ayarlıyor.
Notun ne?
yüz.
yüz. Derse notun ne?
E, yüz.
yüz.
Ben normalde İngilizce dersini çok seven bir insan değilim. Ama Serap Hoca sayesinde çok e, hoşuma gitmeye başladı ve daha çok dersi dinlemeye başladım. Serap Hoca'nın dersi anlatma şekli hoşuma gidiyordu. Zaten yapamayınca da öyle kızan bir hoca da değil. Çok nazik ve yani iyi biri.
Derse notun ne?
Hocam yüz.
Öğretmene notun ne?
Yüz.
Yüz. Teşekkür ederim.
Ben ilkokulda İngilizceyi çok sevmiyordum. Ama Serap Hoca gelince İngilizceyle aram daha iyi oldu. Yani eskisine göre daha iyi. Yani hocayla test çözerken daha sorular daha kolay ve eşit yorumluyor hoca. Yani eşit bir seviyede kaldırıyor. Ben memnunum.
Öğretmene notun ne? Elena.
Yüz hocam.
Derse notun ne?
Yüz hocam.
Yüz. Evet, teşekkür ederim. Ders hakkındaki yorumlarını merak ediyorum.
Ben normalde İngilizceyi çok seven birisi değilimdir. Ama Serap Hoca'nın dersinde nedense daha çok seviyorum. Ee, ya Serap Hoca'nın dersinde daha çok anladığım için İngilizceyi biraz daha çok sevmeye başladım Serap Hoca sayesinde.
Tahtaya kalkmaktan hoşlanmıyordun değil mi sen normalde?
Normalde çok hoşlanmıyorum hocam İngilizce'den.
Peki benim dersime kalkabiliyor musun özgüvenli bir şekilde?
Hı hı, kalkıyorum hocam.
Kalkıyorsun. Peki buna nedeni ne?
Hocam soruların daha kolay ve şey olması, daha basit gibi olması.
Basit gibi oldu.
Normal bazı normalde bazı soruları hiç anlamıyorum.
Hı hı.
Ama sizin sorular biraz daha kolay hocam.
Daha kolay gibi geliyor değil mi? Da, ya da özgüvenin daha çok olduğu için çözebileceğini düşünüyorsun herhalde değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bana notun ne?
Doğru hocam. Yüz hocam.
Peki derse notun?
Yüz hocam.
Teşekkür ederim.
Aslında İngilizceyi çok seven biri değilim. Hala çok sevmiyorum ama yani siz dersi birazcık daha eğlencelileştiriyorsunuz ve daha yani basit ve kolay sunuyorsunuz. O yüzden dersinize notum yüz, size de notum yüz.
Teşekkür ederim.
Hocam ben şimdi dördüncü sınıfa kadar ders hiç sevmiyordum. Bizim hocalarımız durmadan derste bağırıyorlardı, çağırıyorlardı falan. Durmadan her konuda bize kızıyorlardı. Mesela bir kelimeyi yanlış yazsak bile bize kızıyorlardı. Ama hocam siz öyle yapmıyorsunuz ve normalde ben İngilizceyi seven çok ya çok sevmem ben İngilizce ama bu derse gelince nedense hoşuma gidiyor. Ve siz arada sırada etkinlik etkinlik verdiğiniz, vermeniz de hoşuma gidiyor boyama gibi. O yüzden ders notumu size
Teşekkür ederim.
Ben İngilizceyi çok sevmiyordum ama Serap Hoca'nın dersine gelince daha çok sevmeye başladım.
Ee, Serap Hoca'ya notum yüz, e, dersine de yüz.
Bundan sonra da İngilizceyi sevecek misin acaba?
Evet.
Teşekkür ederim.
Serap Hoca sayesinde daha İngilizce, daha iyi İngilizce anlıyorum. Ee, kitabındaki sorular daha kolay geliyor ve daha eğlenceli.
Daha eğlenceli. Peki dersin notun ne?
yüz.
Öğretmenin notu? yüz. Sevindim. Peki e, bundan sonra İngilizceyle e, bakış açın ne olacak? Aynı mı? Kötü mü?
Yo, iyi.
İyi, tamam öyleyse. Sevindim.
Serap Hoca'nın dersini seviyorum. Yani önceki diğer derslerde yani oyun oynatmıyorlardı. Hem eğlenmemiz için oyun da oynatıyor Serap Hoca. Ee, Serap Hoca'ya notum da yüz, dersi anlatmasına da yüz.
Hmm. İngilizceye karşı düşüncen nasıl? Sene başında nasıldı, şimdi nasıl?
Sene başında biraz çok, yani çok da iyi değildi ama şimdi iyi.
İyi. Bence de Osman gayet iyi. Evet, teşekkür
Ee, Se- Serap Hoca'nın dersinde daha e, kendimi geliştirdim. İngilizceyi ilkokulda çok yapamıyordum. Korkarak kaldırıyordum parmağımı. Ee, daha iyi öğretici şey, e, konular var. O yüzden Serap Hoca'ya e, notum yüz, derse de yüz.
Teşekkür ederim.
Serap Hoca'ya notum da yüz, dersine de yüz.
Teşekkür ederim.
Katı. Ebrar'ın dediği gibi de hoca çok iyi bir hoca. Ben mesela İngilizceyi, normal ana İngilizceyi hiç yapamam. Ee, ama bu hoca hem çok kolay soruyor hem de dersleri çok eğlenceli. Hocayı da çok seviyorum. Ee, bize hiç kızmıyor. Sadece uyarıyor. En azından bunu da çok seviyorum. Ee, o yüzden hocaya puanım yüz üzerinden yüz.
Dersler gayet güzeldi. Ee, dersler gayet güzeldi evet ama e, hoca da iyi birisiydi. Benim birinci dönem yazılımı iyiydi, ikinci dönem yazılımı iyiydi. Ho- Hocaya not, notum yüzde yüz.